Merhaba arkadaşlar. Bir kutu açma videosuyla karşınızdayım. Mobilden Akbank'lı olduğum için fırsatlar ayağıma geldi. Şimdi hediyelerimi açacağım. Heyecanım büyük. Ama ilk kutumuz biraz küçük. Açıyorum kutumu. Ya çift para. Çift para göndermişler bana sağ olsunlar. Benim internet alışverişlerinde kazandığım çift paralar bunlar. 75 TL varmış şu anda. Bu çift paralar 900 TL'ye varıyor. Şu an varmamış, varacaklar ama. Bunlar kaybolmayan çift paralar. Bakın mesela. Kesin neredelerse oradalardır. Çift paraları bu arada ben zaten kendi yaptığım alışverişlerle kazanıyorum. Akbank'ın benim kazandığım şeyleri bana hediye olarak göndermesi büyük incelik. Benim çift paralarımı bana hediye olarak göndermişler. Akbank'ın reklamlarında oynayan birisi olarak hiçbir ekstra hediye almamış olmam da benim için gurur verici. Teşekkürler. Diğer kutuya geçiyorum. Ne göndermiş bize Akbank? Üzerinde Akbank yazan bir şey geldi. Gerisi kağıt. Bu neymiş ona bir bakalım o zaman. Kesin çok özel bir şey. Harita göndermişler bana. Bütün ortak ATM'ler işaretli. Üşenmemişler. Sokak sokak, cadde cadde, nahiye nahiye bu ATM'lerden ücretsiz işlem yapabiliyoruz. Bana özel bir hediye olmadığı da bu şekilde anlaşıldı. Şu kocaman kutudan çıkan şu harita benim günümü kurtardı. Sıradaki kutu dev bir kutu. Dev. Akbank bana bence bizim mahalledeki ATM'yi gönderdi. Açıyorum. Hala, bacanak. Akbank bana ücretsiz para transferi yapabileceğim akrabalarımı göndermiş. Herkese benim bacanağım mı gidiyor yoksa kendi bacanağını mı gönderiyorsunuz diğer insanlara? Niye başkasına gidiyorsun bacanak ya? Benim bacanağımı tüm Türkiye'ye göndermek ne? Arkadaşlar DM'den çok yazmışsınız. Link bıraktım. Sizleri de mobilden Akbank'ta olmaya davet ediyorum.
Şimdi hemen mobilden Akbanklı ol.